Evet. Madem en mükemmel istidadı en yüksek, ahlakı en ulvi ve beşere mukteda olacak olanlarla konuşacak. Sadece akıllı olması yetmiyor. Ne gerekiyor bir de? Ahlakı en ulvi. Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kimdi? Muhammedül Emin. Yani bütün Mekke'nin, değil mi? El Emin diye tesmiye ettikleri, El Emin diye çağırdıkları isminin El Emin'den sonra ismini zikretmeye gerek bile görmeden El Emin deyince kim akla geliyor? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam akla geliyor. Demek ahlakı en ulvi ve nev beşere mukteda olacak. Nev beşere iktida edecek. Yani onların önünde duracak. Onlara rehberlik yapacak. Mukteda-i kül Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlarla konuşacak ve onlarla konuşuyor. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dair, değil mi? Yani Peygamberimiz peygamberlik davasında bulunmuş da yani insanların inançlarını ters yüz etmiş, inanmayanları cehennemle tehdit etmiş ama insanlar Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakına bir söz söyleyememişlerdir. Onun metanetine, onun imanına, onun eminliğine dair herhangi olumsuz bir söz söylememişlerdir. Ha ne demişlerdir? Ya işte diğer peygamberlere dedikleri gibi bu sihirbaz demişlerdir. Yani mucize gösterince olmayacak olanı Cenab-ı Hakk'ın eliyle oldurunca ha sihirbaz demişlerdir. Ama haşa deli dememişlerdir. Haşa hırsız dememişlerdir. Haşa düzenbaz dememişlerdir. Haşa yalancı dememişlerdir. Evet, demek dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta ve en âli ahlakta, en yüksek ahlakta ve nev beşerin humsu ona iktida etmiş. İnsanlığın beşte biri, değil mi? Yani bugün insanlığın sayısı 8 milyarsa, evet bunun 2 milyarı değil mi? Yahut da beşte biri itibariyle ona ne yapmış? İktida etmiş. Ve bu da devamlılık açısından bir şeyin ilahi olduğuna dair nedir? Bir delildir. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer peygamberlerden sonra geldi ya. Yani Hazreti Musa'dan sonra geldi, Hazreti İsa'dan sonra geldi. Yani ifade etmek istediğim şey şu. Yani peygamberimiz insanlığın arasında yeni bir dinle gelince insanlıkta din yoktu değil yani. İnsanlıkta din vardı yani bulunduğumuz coğrafya itibariyle. Yani Yahudilik de vardı, Hristiyanlık da vardı. Yani Peygamberimiz haşa semavi bir dinin temsilcisi olmasaydı, bir kraliyet gibi düşünülmüş olsaydı, hakikaten o anda insanları etkilerdi.
Yani ekonomik yahut da değişik şeylerle bir krallık kurardı ama ondan sonra o krallık çöker giderdi. Yani Cengiz'in krallığındaki gibi yahut da Firavun'un krallığındaki gibi ne oldular? Ondan sonra çöküp gittiler. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra onun getirdi değil mi? O dinin yayılma alanı ondan sonra kat be kat daha fazla oluyor. Yani Peygamberimiz zamanında Arap Yarımadası bile tam Müslüman değilken şimdi gelecek cümle itibariyle değil mi? Yeryüzünün yarısını hükmü altına almış. İnsanlığın çeyreğini, beşte birini hükmünün altına almış. Nevi beşerin humsu ona iktida etmiş ve nefs-i arz onun hükmü manevisinin altına girmiş. Yer kürenin yarısı da onun manevi hükmünün altına girmiş. Yani ki diğer peygamberlerden sonra geldi ama o da bir peygamber ve peygamberliği hükmü giderek yayılarak devam ediyor. Tabi bu nerelere yayılarak devam ediyor? Diğer dinlerin coğrafyalarında yayılarak devam ediyor. Yani Yahudiliğin olduğu coğrafyada inançlar el değiştiriyor. Hristiyanlığın olduğu coğrafyalarda inançlar el değiştiriyor. Ve onların ne yapıyor? Hükmünde yahut da Budizmin olduğu yerlerde ne yapıyor? İnsanlar onları bırakıp Müslümanlığa ne yapmış oluyorlar? Tabi olmuş oluyorlar. Nefs-i arz onun hükmü manevisi altına girmiş. İstikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla 1300 sene ışıklanmış. Değil mi? 1400 sene diyebiliriz şimdi. 1400 senedir Mekke'de yayılan o nur, parlayan ve nur artarak değil mi? Parlaklığını da yayılma alanını da artırarak devam ediyor. 1300 sene, 1400 senedir ne yapıyor? O nur devam ediyor. O devamlılık itibarıyla yani akla şöyle bir şey de gelebilir. Yani onun semaviliğinin bir özelliğidir yani. Yahudilik devam ediyorsa demek semaviliğin bir kısmı hala devam ediyor. Hristiyanlık devam ediyorsa semaviliğin bir kısmının içinde barındırdığından dolayı devam ediyor. Diyebilirsiniz Budizm de öyle midir? Evet, Budizm de öyledir yani. Yani bir semavi tarafı var ki hala bugüne kadar ne yapıyor? Hükmü devam ediyor. Hükmü devam ediyor. Burada hemen şunu söylemiş olalım. Şakirtler yani bir din diğer bir dinle yer verince, el verince o dinin illa bozulmuş olması gerekmez yani. Hani bozulmuştur da ama illa bozulmuş olması gerekmez. Çünkü diğer dinler zamana ve mekana gelen dinler. Zaman, mekan ve insanların sosyal hayatında değişiklik olunca 500 sene sonra, 1000 sene sonra Cenab-ı Hak yeniden bir sistem gönderiyor.
Toplumun sosyal hayatına uygun olarak yeni kanunlar gönderiyor. Yani inanç esaslarında bir değişiklik yok da ama ibadetin zamanlamasında yahut da rekatlarda onda da değişiklikler olabiliyor. Ama illa bozulmuş olması gerekmiyor. Ha kaldı ki yani diğer dinler değil mi? Diğer dinler yani din olarak geldikleri zaman mesela İncil kitabı diyoruz, işte Zebur kitabı diyoruz yahut da Tevrat diyoruz. Yani bunların hiçbirinde peygamberlerin elinde şöyle bir kitap yoktu yani. Ha onlara vahiy olarak geldi. Onların zihinlerinde, akıllarında, kalplerinde vardı. Yanındakilerini ezberlettirdiler. Ama şöyle bir kitap yoktu. Yani İncil Hazreti İsa'dan 100-150 sene sonra yazılmış. Kur'an Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan hemen Hazreti Ebubekir zamanında nusalar halinde tutulmuş. Hazreti Osman zamanında kitap olarak basılmış. Tevrat hakeza ve diğer dinler de öyle. Yani 100 sene, 200 sene sonra basılınca yani muhakkak ki ondan ne oluyor? Onda değişiklik oluyor. Yani 3-4 nesil sonra hani ilkokulda siz de hatırlarsınız, belki oynamışsınızdır. Diyelim ki Turgay Bey orada bir şey söylüyor. O sözü en sona gidince çok farklı bir şey söylüyor en sonundaki. Yani bir kelime söylüyor veya bir cümle söylüyor. Yani öyle 3-5 şeyden sonra o değişiyor yani. Bu ezbere dayanmış olan değil mi? Yani bu ilahi şeyler de zaman içinde otomatikmen değişmiş oluyor. Ha, bazıları hakikaten şeytan işin içine karışıyor. Bazıları da hani o şeyin fıkrasındaki dediği gibi şeytan diyecek bunu da benden bilecekler şimdi. Yani o da şeytandan da ama değişiyor yani. Ha değişmese ne olacak? Değişmese gene Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yeni hüküm gönderir, yeni kitap gönderir. Hani Kur'an-ı Kerim'deki hükmün nesedilen ayetler gibi. Ha ayetti ama Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sonra ne yaptı? Onun hükmünü kaldırdı. Artık onunla amel edilmiyor. Artık onunla amel edilmiyor. Yani İncil'in hükmü kalkmıştır. Onunla amel edilmez. <clears throat> Veyahut da Tevrat'ın hükmü kalkmıştır. Onunla amel edilmez. Ama orada doğru olan şeyler yok mu? Var da yeni kitapta zaten onlar var. Oraya takılıp kalmaya gerek yok. Yani yeni gelen yeni kitapta o değişmeyen, değil mi? O öz olan şeyler zaten onlar yeni kitapta da daha tafsilatlı olarak anlatılıyor. Diyelim ki Kur'an kaç sayfa, İncil kaç sayfa, Tevrat kaç sayfa, Hazreti İbrahim'e indirilen, değil mi? Bunlara suhuf diyoruz artık, kitap değil de sayfalar yani. Evet. Yani sürekli din de kendi içinde değil mi? Toplumun şeyine göre Cenab-ı Hak onu geliştirerek gönderiyor. Yani sosyal hayata ait, hukuka ait, yani hayatın her kademesine ait yani.
Demek 1300 senedir ışıklandırıyor ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanın mütemadiyen günde 5 defa onunla tecdid-i biat edip ona duayı rahmet ve saadet edip medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile konuşacak ve konuşmuş ve Resul yapacak ve yapmış ve sair nevi beşere rehber yapacak ve yapmış. Evet, günde 5 defa minarelerden yükselen ezanlar, buradaki geçen cümleden böyle bir hikmet yakalayacak olursak, yani evet bir zamanı bir şey bildiriyor da namaz vaktini bildiriyor ama aynı zamanda da bizim için o bir tecdid-i biat oluyor. Yani tecdid-i iman oluyor. Yani asıl olan nedir? Ezanla birlikte o sözlerin tekrar edilmesi değil mi? Yani müezzin minareden eşhedü en la ilahe illallah derken dinleyenlerin de eşhedü en la ilahe illallah demesi gerekir. Eşhedü enne Muhammed Resulullah derken eşhedü enne Muhammed Resulullah demesi gerekir. Ha demek biz onunla sürekli günde 5 defa imanımızı da ne yapmış oluyoruz? O biatımızı da yenilemiş oluyoruz yani. Ve ondan sonra da ne yapıyoruz? Ha onunla günde 5 defa duyanlar ve bilenler namazın, ezanın duasını ondan sonra okuyup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a duada bulunuyoruz yani. Ona medihte bulunuyoruz. Onun bize getirdiği dinden dolayı ona minnette bulunuyoruz. Değil mi?